Like a Hellcat.
Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle beraber şehriye pilavını yapacağız. Ben tavama üç yemek kaşığı zeytinyağı aldım. Ee, şöyle iki yemek kaşığı kadar da tereyağı katıyorum. Tereyağımızı çok eritmeyeceğiz. Evet, tereyağımızı çok yakmayacağız. Şöyle hafif eriyince hemen şehriyelerimizi ilave edeceğiz. Şöyle bir su bardağı ilave ettim. Ölçüyü kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben üç su bardağından yapacağım. Şimdi rengi pembeleşene kadar hafif kavuralım biraz. Evet arkadaşlar, şehriyelerimi kavurdum. Şöyle hafif pembeleşene kadar. Ve şimdi suyumuzu ilave edelim. Suyu yavaş yavaş ilave edelim. Ben suyumu önceden ölçüp kaynattım. Şimdi ben üç su bardağı iki yüz, iki yüz mililitrelik şöyle klasik bardaklardan kullandım. üç su bardağı şehriye kullandım. E, toplamda yedi buçuk su bardağı su kullanacağım. E, suyumu önceden kaynatmıştım. Ben ölçüp öyle kaynattım. Kalan suyumu da ilave ettikten sonra e, yani bir su bardağı şehriyeye iki buçuk su bardağı su kullanalım. Çünkü şehriyeler bayağı bir e, su çekiyor. E, yumuşak olması için. Yoksa şehriyelerimiz diri kalır. Şimdi bir tatlı kaşığı da tuz ilave edelim. E, tuzunu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz.
Şimdi kaynamaya başlayınca orta ateşe alıp e, suyunu çekene kadar pişirmeye devam edelim. Evet arkadaşlar, pilavımız pişti. Şöyle gördüğünüz gibi suyunu tamamen çekmiş. Şimdi altını kapatıp e, on beş dakika demlendirip daha sonra servis yapalım. Evet. Şimdi artık pilavımızı servis edebiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi dinlendikten sonra da muhteşem oldu gerçekten. Çok lezzetli bir pilav oluyor. Evet, şehriyeli pilavımız servise hazır. Denemek isteyenler için de kolaylıklar diliyorum. Başka videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın.